Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG videosu çekiyorum.
Allah Allah.
En kötü olduğum haritayı seçtim bilerek.
Hangisi?
2 ve 2 şu attım.
Ha.
Oha. Ne yaptım lan öyle? Vurma işte. Yumrukluyor bir de, tavalıyor bir de. Gel lan buraya. Adam ol lan. Adam ol lan.
Kaç kişi kaldı?
Adamı tavaladım lan. Al sana kontra atak. Sen benimle arkadaş olmak mı istiyorsun?
Sen de oluyor. Arkadaşlar biraz sonra FIFA videosu da gelecek.
Ben de e-futbol. Lan.
Sen e-futbol musun?
Ben e-futbol oynuyorum oğlum.
Hayır.
E-futbolda şey yapak mı? Aynı takımda olabiliyoruz ya. Onu oynayak mı?
Ne?
E-futbolda hani aynı takımda oynayabiliyoruz ya bir tane şeyde. Onu oynayak mı modda?
Bende e-futbol var da yüklü değil ama yüklenebiliyor ama.
Yüklü değil o nasıl?
Yani sileceğim. Oğlum ben oyunu yanlışlıkla çünkü şimdi yapmıştım.
Yükleyecek mi? Oğlum geri Türkçe çevriliyor ya.
Ben bilmiyorum ki onu işte. Neyse ben FIFA'ya gireceğim arkadaşlar şimdi.
Ben bu maçtan sonra e-futbola gidiyorum.
Tamam. Peki param mı var?
Yine yükledi. Lan tavaladım. Tavayla canını azalttım. Pompalıyla indirdim. Ne diyor? Adam haklı ama. Adam haklı oğlum. Adam haklı, akülü araba mı lan bu?
Vur artık.
Tavalama lan. Sen de kalk lan. Sabah oldu. Vurma lan onu. Vurma vurma vurma. Sen beni tavalayacaksın mı? Alanı öldürürüm. Alanı öldürürüm. Alanı öldürürüm. Alanı öldüm. Ne oldu?
Alan ölmedi ki.
Mal o da öldü. Alanı öldüm oğlum.
Yo.
Hatta yazdı.
Hem tavayla teklenmiyor ki.
Tekleniyor ki oğlum. Ya da başka bir yerinden vurursa tekleniyor.
Aynen vücuttan vurdu teklemedi ama az önce. Az önce dedim alandayken değil. İkisi de aynı yerde pusmuşlar. Pusucular. Pusucu botlar. Tava denemeyeceğim. Ben sadece tavayla bir kere.
Hiç çıkmayacak. Oo ya oğlum aynı kişi çıktı ya. Öyle bir şey yok.
Ancelotti az bir sussun. Oha oha.
Tek attı değil mi? Oğlum ben sana nasıl tek attığımı unuttum. Ha doğru.
Yeter lan.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan. Bakalım ne çıkıyor?
Mbappe alır Arda Güler çıktı.
Çıkıyor şey tükürüyor.
Sen havaya sıkınca ben nasıl ölüyorum ya? Adam havaya sıkıyor ben ölüyorum ya. Böyle iş mi olur ya? Müşteri anlayışı ya.
Oha. Güzel çıktı be.
Soramazsın. Sana ne dayı?
Ne bakıyorsun ya? Çağrı.
Kim yendi? Defans. Nasıl ya? Arkadaşlar bu video burada bitti. Hadi bye.